Merhabalar öğretmenlerim, güzel günler diliyorum. Bugünkü bilgimizde panenteizm var. Dün panteizm anlattım, bugün de panenteizm anlatıyorum ve inşallah bu konudan soru kaçırmıyoruz. Panenteizm dediğimizde arkadaşlar, Tanrı hem aşkındır hem içkindir ve her şey Tanrı'dadır. Bu iki kavramı unutmuyoruz. Her şey Tanrı'dadır. Tanrı hem aşkın hem içkindir. Burada ne anlıyoruz? Hem aşkın hem içkin dediğimizde ne ifade ediyoruz? Arkadaşlar, Tanrı değişebilen aynı zamanda değişemeyen ya da sınırlı ama aynı zamanda sınırlı değil. Mutlak ya da göreli. Yani bu iki zıtlığı da kendisinde barındırıyor ve bunu savunan, bu düşünceyi savunan kişi Alfred Whitehead denilen bir adam var ve dünya Tanrı'nın bedenidir şeklinde ifade ediyor. Şöyle düşünün. Hem yeryüzünde erimiş bir Tanrı var ama aynı zamanda da her şeye gücü yetebilen, daha üstün, aşkın bir varlık da var. Böyle bir anlayış. Bu aslında bu kavramları